Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ders programı hazırlayacağız. YKS 2022 tayfa için bir ders programı. Bunu eşit ağırlık, sayısal ya da sözel öğrencilerimiz kullanabilir. Ben sayısal için hazırlayacakmış gibi yapacağım ama mesela sayısal için fizik yazarsam eşit ağırlıkçı arkadaş orada kendine işte tarih desin ya da coğrafya desin. Hani o şekilde bir ayarlama yapsın. Ben ara ara hani bunu tekrar edeceğim ama en azından herkes için ayrı ayrı yapmak yerine bir videoda toparlamayı daha uygun gördüm. O yüzden sizler de o şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle saat 9'da başlayacağınızı varsayarak, yani saat 9'da oturacağınızı varsayarak o şekilde planıma başlıyorum. Saat 9. Arkadaşlar sayısalcılar için matematikle başlamak bence iyi olur kanaatindeyim. Şimdi matematikte nasıl bir şey yapacağız peki? Şimdi arkadaşlar eğer konu eksiğiniz varsa bir konu eksiği için tekrarınızı yapabilirsiniz. Ardından soru çözümü yazdığımda da orada sorularınızı çözebilirsiniz. Ben bu arada her bir geçişin şurada yazayım. Her ders arası geçiş, her ders arası geçiş. Ben arkadaşlar yarım saat diye söylüyorum. Bazı arkadaşlarınız bunu kendine göre 35 dakika, bazıları 40 dakika yapabilir ama 40 dakikayı lütfen geçmeyin. Şimdi arkadaşlar başladın 9'da, yarım saat boyunca çalıştın. Sonra bir 5 ya da 10 dakika lütfen mola verin. Ben 10 dakika mola verdiğini varsayarak 9.40'da. Sonra arkadaşlar şurada soru çözümü yapın. Yani yukarıda o yarım saati nasıl değerlendirdim bilmiyorum ama ondan sonraki süreç için soru çözümüyle orayı telafi edersen iyi olur. Sonra arkadaşlar bu soru çözümünü de yaptın. 30 dakika yaptın. Sonra ne oldu? 10'u 10 geçiyor. Bir sonraki oturuşun 10, 20. Şimdi arkadaşlar burada matematikten sonra arada ben şöyle paragraf öneriyorum.
Yani bir paragraf çözerseniz iyi olur. Sayısalcı arkadaşlar şunu söylüyor. Hocam diyor, biyoloji de diyor çok diyor, yani bize sayısal ders ama diyor bizi çok yormuyor. O yüzden onu da yapabilir miyiz? Onu da yapabilirsiniz. Yani ben paragraf diyorum ama siz onu o şekilde ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Peki. Yarım saat çözdünüz. 10.50 oldu. 11'de tekrardan oturdunuz. Bu sefer fizik. İşte yarım saat çalıştınız. 10 dakika ara verdiniz. Sonra burada soru çözümü yaptınız. Ardından yarım saat daha çalıştınız. 12.10 oldu. 12.20. Arkadaşlar dediğim gibi biyolojiyi sayısalcılar sözel olarak gördüğü için biyoloji diyorum. Çünkü sayısal sözel, sayısal sözel ders giderseniz sizler için kesinlikle daha yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu şekilde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar sonra bir yarım saat daha yaptınız. 12.50 oldu. Başladınız. 13 oldu. Soru çözümü. Şimdi arkadaşlar fizik ve biyolojiden sonra ben tekrardan işte 13.30, 13.40 oldu. Hadi 14 diyelim. Orada bir gerçekten bir dinlenme ihtiyacı hissettiniz. Orada arkadaşlar tekrardan matematiğe dönmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada tabii ki matematik soru çözümü olacak şekilde. Yani matematik için soru çözümü yapacaksınız. Onu da şimdiden sizlere söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki aşamada matematik soru çözümü yaptınız yarım saat. Sonra 14.30, 14.40 oldu. Arkadaşlar burada salı gününe geçmiyorum. Devam ediyorum. Orada sonra bir şey söyleyeceğim. 14.40 oldu. Arkadaşlar yine paragraf, en azından bir paragraf, en azından bir 10 soruluk, 12 soruluk bir paragraf daha yaparsanız sizler için iyi olur kanaatindeyim. 14.40 oldu. Yarım saat 15, 10, 15, 20 diyelim. Ardından kimya girdiniz arkadaşlar. Ve 15, 50, 16 dedim. Kimya ile ilgili soru çözümü yaptınız. Sonra arkadaşlar 16, 30, 16, 40 dedik. Ondan sonra arkadaşlar eğer gerçek anlamda yani yorulduğunuzu düşündüğünüz an yine bir yine bir sözel olarak düşündüğünüz biyoloji dersine kesinlikle geçebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Tabi burada soru çözümü olarak belki konu sizi gerçek anlamda yorabilir ama çünkü yani bir gün içinde birden fazla konu değil de en azından o konuyu, çalıştığınız konuyla ilgili soru çözümlerini yapabilirsiniz. Yarım saat çalıştınız, 17 10 oldu, 17 20 dedim. Arkadaşlar burada eğer kendinizi eksik hissediyorsanız, ben genelde bakılması taraftarıyım ama dil bilgisine de kesinlikle bakılabilir. Türkçe olarak en azından biraz daha rahat edersiniz soru çözerken. Yani işte hocam işte ama işte 5-6 soru çıkıyor ya da 7 soru çıkıyor diyenler olabilir. Onlara kesinlikle ekstra bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar bu arada 19'a kadar ekstra, yani o işte yarım saat çalıştınız, bir o arada size bir saatlik bir dinlenme süresi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonra arkadaşlar bence matematiğe devam etmeliyiz. Çünkü matematik biliyorsunuz ki herkes için olmazsa olmaz. Yani soru çözümüne kesinlikle devam etmeliyiz. Burada yarım saat daha yaptınız. 19.30 oldu. 19.40. Arkadaşlar bundan sonra aynı sıraya dönerek işte fizik ile ilgili yine soru çözdünüz biraz. Çünkü biyoloji sorusu çözdük. Burada 19.40'tı. 20 10 20 20. Ondan sonra da arkadaşlar kimya soru çözdük. 20 50 21. Arkadaşlar bundan sonrası tamamen tercihe dayalı. Ben burada eğer devam etmek istiyorsanız paragraf ya da biyoloji ile bu artık işte 9'a kadar 10'a kadar nereye kadar devam edeceksiniz dedim. Ben bu arada bunu okula gitmediğiniz zamanlar için ekstra söylüyorum ama okula gittiğiniz zaman zaten böyle bir şablon oluşması ancak belki sizin için hafta sonuna denk gelecek. Ama arkadaşlar lütfen uyumadan önce kitap okuyun. Arkadaşlar bu kitap okumak sizin hem rahatlamanızı sağlayacak hem de sizler için gerçekten yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim o söyleyeceğim şeye. Şimdi arkadaşlar ben pazartesi, salı, çarşamba böyle doldurmadım.
Pazartesi günü bu. Biz şu an sadece bir günü bitirdik ama burada bir şey söyleyeceğim. O yüzden öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar buralarda aynı şekilde doldurabilirsiniz. Yani buralarla da ilgili söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Söyleyeceğim birazdan da çok fazla bir şey yok. Yani hocam biz bu sırayı değiştirmeyelim mi? Değiştir. Yani pazartesi fizikle başladıysan kimyayla başla istiyorsan. Yani istiyorsan biyolojiyle başla. Sen bilirsin. Hani bu tamamen sana ait bir şey. Benim söyleyeceğim şu. Eşit ağırlık arkadaşlarım, ben mesela fizik yazıyor ya, ya sen orada edebiyat de. Ya da işte biyoloji yazıyor ya, sen orada tarih de. Yani o şekilde değiştirerek ama şablonu, önemli olan şablona hakim olmak. Yani böyle bir şablon sizlere gerçekten yarar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir de ilave olarak bu ya da bu günlerden birini seçin. Lütfen herhangi birinde tyt denemeleri yapın. Yani hangisinde olduğunu bilmiyorum. Ona tamamen siz karar verin. Herhangi birinde tyt denemesi lütfen yapın arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli. Hocam ilk başta yapalım mı? Yap arkadaşım. Eksik olduğunu şimdiye kadar teşhisi koyamadığın yerleri teşhis etmeni sağlar. Ya ben şu konuda çok eksikmişim. Gerçekten hiçbir şey bilmiyormuşum dersin. O yüzden ben şimdiden her hafta bir tane tyt denemesi en azından eksik olduğunu görme babında yapmanızı kesinlikle tavsiye. Bazı arkadaşlarımız şunu diyecek. Hocam yani şu an çözmek denemeye çok mantıklı olmayabilir. Arkadaşlar deneme size eksiklerinizi tanıma şansı verir. Aksi takdirde eksiklerinizi doğru tanıyamazsanız da sıkıntı yaşarsınız. Bakın ben bir sayısalcı olmasına rağmen kaç yerde paragraf yazdım. Ama sizlerden en büyük isteğim şu. Sayısal bir dersten sonra sözel bir ders ya da ard arda iki sözel ders yapıyorsanız sayısalı yani matematiği araya koyun. Aksi takdirde zihinsel olarak geçiş sağlamakta sıkıntı yaşayacaksınız ve bu size gerçek anlamda sıkıntı çıkaracak. Bir de ders arası her bir çalışmanın 30 dakika, 35 dakika ya da 40 dakika bandında olduğunu varsayarsak 10 dakika mola iyidir. Bunları yapmazsanız da unutma olayı hızlanır. Yani unutursunuz arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Unutmak istemiyorsanız bunları kesinlikle uygulamazsanız, çünkü bir saat oturuyor, 1,5 saat oturuyor. Kesinlikle hiç ama hiçbir yararı yok. Çünkü unutmayı çabuk hale getiriyorsunuz. Lütfen bunu da göz ardı etmeyin diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2022 tayfa için en azından şöyle bir şablon verme gereği duydum. Ben sayısal üzerinden verdim ama sözel ya da eşit ağırlık için de ne yapmanız gerektiğini söyledim arkadaşlar. Sözel arkadaşlar için de ara ara kesinlikle matematik koymalarını ama o sırayı da kendilerine göre uyarlamalarını. Çünkü herkes kendinden sorumlu ve herkesin ders sıralaması farklı olabilir. Ben böyle yazdım diye bunu aynen birebir uygulayacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde Videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki abone olmakta herhangi bir ücret kesilmiyor. Ama sizin abone olmanız bizi yukarıya taşıyor ve daha çok kişiye ulaşıyor. Ve bizim de amacımız daha çok öğrenciye hitap edebilirsek ve onlara doğru gösterebilirsek ne mutlu bize diyeceğiz ve yolumuza o şekilde devam edeceğiz diyorum. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.